Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüs aşısı için tarih verdi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüs aşısı ile ilgili açıklamada bulundu. Bakan Koca, Çin ile sözleşmesi imzalanan elli milyon doz kovid on dokuz aşısının Aralık, Ocak ve Şubat aylarında Türkiye'ye geleceğini, on bir Aralık'tan sonra da sağlık çalışanları öncelikli olmak üzere yaygın uygulanmasının başlayacağını söyledi. Bakan Fahrettin Koca, nöbetçi bakan uygulaması kapsamında T B M M'de milletvekilleriyle bir araya geleceği toplantı öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayarak koronavirüs aşısının ülkeye geliş sürecine değindi. Bakan Koca, Türkiye'de faz üç çalışmaları devam eden Çin menşeli aşı için sözleşme imzaladığını hatırlatarak, inaktif ettiğimiz, daha önceden teknik olarak iyi bildiğimiz yan etkisinin de az olduğunu düşündüğümüz aşıdan elli milyon doz için sözleşme imzalandı. Aralık ayında en az on milyon ama muhtemelen yirmi milyon temin etmiş olacağız. Ocak ayında yirmi milyon, Şubat ayında on milyon. Ama bu sayıları arttırmayı düşünüyoruz. Aralık ayında yirmi milyon temin etmiş olacağız. En erken dönemde geciktirmeden yoğun bir şekilde yapmak istiyoruz. Özellikle bu dönemde en erken dönemde Aralık-Ocak ayı hedefiyle daha yoğun aşılamayı planlıyoruz. Geciktirmeden erken dönemde yoğun bir şekilde yapmak istiyoruz dedi. Aralık-Ocak'ta aşıyı yapmak istiyoruz. Bakan Koca, Türk Profesör Uğur Şahin'in başında olduğu Alman firmasının A B D'li Pfizer ortaklığında geliştirdiği aşıyla ilgili de görüşmelerin yoğun şekilde sürdüğünü kaydetti. Koca, yerli aşının Nisan ve sonrasında devreye gireceğini, bu yüzden Nisan'a kadar verebilecekleri ne kadar aşı varsa onları almaya talip olduklarını vurguladı. Bakan Koca bunun dışında ayrıca dünyada erken dönem ruhsat alabilecek olan firmalarla yakın iletişim ve görüşme halinde olduklarını, Aralık-Ocak ayını hedefleyerek yoğun bir şekilde vatandaşlara aşıyı yapmak istediklerini kaydetti. Yerli aşı Nisan'da. Bakan Koca yerli aşıda faz birin on dört on beş Aralık gibi bitmiş olacağını ifade ederek, eğer bu şekilde devam ederse faz ikiye geçmiş olur. Bizim yerli aşımız da Nisan ayında faz üç ve yaygın kullanımına geçilebileceğini düşünüyoruz. Onlar ile ilgili çalışmaları yakından takip ediyoruz. Ama en erken olabilecek aşımızın inaktif olduğunu, teknolojik olarak bilinen ama inaktif aşıların daha pahalı olduğunu, üretiminin daha zor olduğunu, kolay olmadığını, diğer aşıların m R N A ve benzeri maliyetin ucuz, daha yoğun üretilebilir aşı olduğunu bilelim. O nedenle biz vatandaşımız için güvenilir ve etkinliği olan aşıyı daha çok tercih ederek erken dönemde bunu temin edip yapmak taraftarıyız dedi. Evet değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.